Out kararı.
Boğuldu.
Son 20 dakikaya giriyoruz. 4-1 öndeyiz. Grup ikinciliği mücadelesinde final niteliğindeki karşılaşmada ilk
Sen el kol hareketi mi yapıyorsun? Terbiyesiz.
Muazzam enerji ve performans milli takımdan.
Oy, oy. Maç izliyoruz CEMOŞ'la, maç maç.
Çıkarttık son 10 dakikadır. Gürcistan
O hammi terati çineliyor.
Ha.
Barış kaptırdı.
Evet.
Böyle işim çok daha çıkar.
Kaptan girdi araya Hakan.
Pahalı.
Barış.
Ne yapıyorsun lan? Kusuyorsun mu?
Barış Alper. Hızlı çıkarsa yaratabiliriz.
Allah Allah. Merhaba, hoş geldin.
Geliyor Mert taşıdı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu.
Aha. Ah be. Olmadı lan Cemo.
Olmadı.
Gol oluyordu, olmadı. Tuh ya.
Sol ayağını tutuyor.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Müldür taşıdı.
Teşekkür ederim. Merhaba merhaba.
Son anda savunma girdi araya, korner ama Kerem de
Cemoş'u izliyor musunuz arkadaşlar?
Burada işte sakatlandı.
<laughs> Teşekkürler. Cemoş nasılsın, iyi misin diyorlar sana. Bak Tülay ablan da Hollanda'dan selam söylüyor sana.
Ne?
Ta Hollanda'dan.
Ha.
Evet, seni çok seviyorlarmış.
Se.
Öyle dediler, ben bilmiyorum. <laughs> İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız dostlar?
Ben
<clears throat> Cemo kaç yaşında? Cemo 24 yaşında. 24 mi 25 mi öyle bir şey ya. <laughs>
Çalhanoğlu topun gerisinde.
Siz kaç yaşındasınız? Ben de şimdi sizi izliyorum. Ne güzel. Biz de maçı izliyoruz Cemoş'la.
Arkaya açıldı Kenan Yıldız.
Hadi lan vur lan.
Kenan.
Vur lan. Tuh ya. Gol olmadı ya.
Olmadı.
Olmadı Cemo ya. Teşekkürler, merhaba.
Kalkan bayrağı var. Mert Müldür.
Eyvallah. Arkadaşlar içerik fikirleriniz varsa dinlemeye hazırım biliyorsunuz.
Mert'in
Cemoş'u üzmüyorum ya. Sadece biraz uğraşıyorum azıcık. Şu kadar. Küçük. Küçük küçük uğraşıyorum.
Abdülkerim döndü.
Cemoş'a 24 saat küfür yasak videosu. He. Ona evet ama Cemo gene dayanamadı, tutamadı kendini. Baksana bak hareket yapıyor. El hareketi yapıyor bana. Armut.
Uğurcan. Melih.
Teşekkür ederim.
Barış'ın koşusu var. Melih. Barış
Yarın arabada 24 saat gelecek. <laughs> Sürekli bir 24 saat dönüyor. Küçük şüpheli.
Hakan. Faul.
Emine ne bakayım?
Cemo çok mu tatlı? Ya yok, çirkin Cemo ya.
Çirkin sensin.
Bak. Bazen küfür ediyor. Evet bazen. <laughs> Maşallah. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Mami.
Teşekkür ederim. Yayını beğenmeyenler varsa ekrana böyle bir tıklayabilir mi? Teşekkürler. Burası nasıl? TikTok gibi mi? Çok da bilmiyorum ama. <laughs>
Hem Popov'un kendi
Ayşo.
Ayşo mu? Ne Ayşo'su lan? Ben Ayşo muyum Cemo? Allah Allah ya. Adın ne? Benim adım Reco. Cemoş'unki de Cemoş.
Fatu sensin.
He he, el hareketi de yapıyor armut.
Var tatu.
Ne?
Tatu.
Fatu? Sensin Fatu.
Abdülkerim,
Ha, her şeyi öğrenmiş.
İsmail,
Armut.
Bu sensin. Alacı.
Lahmacun mu?
Merih Demiral,
Yoğurt.
Döne.
He, zuku.
Döne sevi.
Nerede yaşıyoruz? İstanbul'da yaşıyoruz.
Barış Alper Yılmaz koydu.
Sizler nereden izliyorsunuz?
Bir faul kararı.
Tuh ya, adam düştü ya Cemo.
Niye?
Adamı düşürdüler ya.
Boş ver.
Boş ver. Cemoş'u çöpe atacağım. Ne diyorsunuz? Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sen atacağım.
Yo yo, ben seni atayım. Atayım atayım atayım.
Sus.
Ama bana bağırma Cemo.
<laughs>
Ben de İstanbul. Neresi?
Adına bir sus.
Atayım atayım, Cemoş'u sokağa atacağım.
Adına bir sus.
Sokakta yatsın.
Adına bir sus.
Yastığını vereyim Cemoş'un.
Cidden ayı.
Sen dit lan.
Barış yerde kaldı. Devam dedi Petrescu.
Mamu.
Maymun mu? Çok ayıp. Bakırköy. Ha, ne güzel.
Ayşo.
Çemime. <clears throat> Ne tepki verecek bilmiyorum ki. Atalım mı sokağa? Hiç de altta kalmıyor Cemoş, hemen karşını veriyor.
Selena.
Selena öldü.
Sızlan.
Bak. Çok ayıp. Tabii canım, Cemo hiç alttan alır mı? Hemen karşılığı vuruyor, yapıştırıyor bize. Ben de memnun oldum Efe.
Pepe koy.
Kim öyle yapıyor?
Pepe.
Cennet Mahallesi pembe. Sen pembe misin?
He.
He. Ha, Allah razı olsun. Tırnakları çok güzel. Cemoş'un tırnakları mı?
Ne Pepe?
Ojeleri var. Çirkin.
O çirkin, bunu sileceğim.
Ne yapacaksın?
Bunu sileceğim.
Sil sil. Sil sil, güzel değil. Ben de sevimi ya.
Maye.
Mavi mi süreceksin? Ya boş ver ya. Mavi de güzel değil. Bak bana el kol hareketi yapma, seni ısırırım. Duydun mu?
Sekne telefon.
Narım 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 narım.
Nari.
Selena, Selena.
Meksika
Selena, Selena.
Selena yok, gelmiyor.
86'dan bu yana
Te. Selena'ya bak.
Tüm coğrafyalarda yerini alan
Ay boya.
O ne?
tribün şovu şu anda Kocaeli
Ben bilmiyorum. Cemo, ben bilmiyorum.
taraftarlarımız tarafından sergileniyor.
Bak el kol yapma. Seni ısırırım ha.
Taraftarlarımız. İki isim girecek.
Teşekkürler Beyza, hoş geldin.
Özcan ve Oğuz'u görüyorum.
Çiğ çiğ.
Kaptan büyük alkışlarla kenara geliyor.
Emine'nin ne yapma?
Tamam, seni sokağa atacağım. Sen de sokakta nenni. Oldu. El kol hareketi yapma.
Onun yerine
Cemoş okula gitmesin artık o.
Baba, şurada baba.
Cemo'ya artık okul yok yok. Bitti bitti.
Kenara gelecek.
Bitti bitti, okul yok.
Ona da
Yapma. Yapma diyorum sana. Niye sürekli yapıyorsun?
Oyuna.
Şaka şaka.
Ben böyle şakayı kabul etmiyorum.
Oğuz Aydın
Şaka şaka.
Çok kötü bir şaka. Ben hiç beğenmedim bu şakayı.
Aşu.
Allah Allah.
8'de oyuna dahil oluyor.
Aşı başı.
Barış'ı mı atacak?
<laughs> Diline dolamış Ayşe Ayşe diyor bize.
Tatu.
Eyvallah.
Tatu.
Teşekkürler, sağ ol. Ya şeyden izlemiş ya. Televizyondan izlemiş.
Kapatmaya çalışıyor Kakabadze.
Tatu.
Eren.
He.
Eren Elmalı. Eren Elmalı. Müthiş bir topla Eren Elmalı'dan. Lobjanidze de bırakmadı onu. Eren.
Tamam.
Salih'ten koşu var.
Ya tamam arkadaş, bir dur ya. Allah Allah.
Ne bağırıyorsun anne ya?
Bağırırım lan anneye.
O benim annem.
Ne yapayım?
Geriye.
Ne yapayım senin annense?
İsmail.
He?
Sana ne var?
Bak Cemo, benim kafamı bozma.
Anası.
Orkun bıraktı.
Ne?
Anası.
Ne yapayım?
Yo yo, ben anneyi de atacağım sokağa.
Barış koşu gösterdi.
Cemo'yu da atacağım.
Barış'a geçmedi. Barış Alper
He, el kol hareketi yapıyor bir de. Terbiyesiz nereden öğrenmişse.
Oğuz.
He, ana kuzusu.
Oğuz karşıladılar.
Tatu. Aşı aşı.
Ayşe yok. Bitti klas.
Tatu.
Tatu da yok. Cemo çok tatlısı. Ya yok, Cemo tatlı değil, çirkin ya.
Tatu.
Ne?
Tatu.
Gürcülerde
TikTok.
daha önce
<laughs> Zuku. Dilini çok şey. He.
Foto Ayşe, bijme foto Ayşe, bijme foto.
He. <laughs> Armut ya.
Sol kanada bıraktı Koçeleişvili.
Çaraşvili.
Teşekkürler, sağ olun. Ne oldu?
Para para para.
Yok, para yok, bitti klas. Ne? Yapma diyorum sana. Yapma diyorum. Niye yapıyorsun sürekli?
Şaka şaka.
Yapma.
Şaka.
İstemiyorum öyle şaka.
Şaka şaka.
Cemo niye düğüne gitmiyor? Düğün yok çünkü.
Kvaratskhelia Gürcistan. 6 oyuncuyla geldiler. Ceza sahamıza
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Aşu.
Ha ya şimdi ne kadar sıcak oldu ya.
Yok adına sor.
Ya ya burası sıcak.
Taç atışını kullandılar hemen.
Bir şey var mı derken love you. En son koca istiyorum diyordu. Yo yo, Cemo'ya koca yok.
Koca var.
Öldü öldü.
Sana mı?
Lan. Armut seni gıdıklarım ha. Orada havalar nasıl? Hollanda bayağı iyi havalar. Tülay valla burada havalar güzel ya. Hafif bir böyle soğukluk var ama o kadar çok değil yani, normal.
Orada en kötü şey ne biliyor musun? Rehavet. Bak o dördüncü
Yar gel hasreten. Abi Cemo kocaya kaçacakmış. Kapıyı kilitledim, kaçamaz. Kapıyı kilitledim.
Aşu.
Şimdi Cemoş'u yatağa da kilitleyeceğim. Kaçamayacak.
Bu piç.
He, polisi de arayacağım, kapıda beklesin.
Piç. Piç.
Ha burada da öyle çok soğuk yok. Güzel. Neler yapıyorsun peki orada? Niye öyle laflar söylüyorsun Cemo?
Ne ne?
Üzülüyorum ha.
Okulda.
Yo, burada ağlayacağım. Kürtçe biliyor musunuz?
Sen okuyor Adana.
Evet biliyoruz. Efendim?
Adını okuyor.
Yok.
Niye?
Öyle yok. Bitti halas.
Ne bitti?
Senin de okulun bitti.
Sus.
Bitti lan. Yapma. Cemuş'un bir sözü vardı, o da şu. Armut.
Ratatouille oldu.
Tuh ya. Defterini yırtayım atayım. Sana yenisini alayım.
Niye?
Yeni yeni daha güzel değil mi?
Tata alacağım.
Uzaklaştıralım artık Mert.
Alacağım.
Yok. <laughs> Seni nasıl kandırdım ama? Şaka yaptım. Şaka.
Neyse ki skoru aldık ilk yarıda yani 3-0 ve Ferdi girecek oyuna.
Yar yar hasretim.
Lilanın
Yıldızı, milli takımımızın yıldızı Kenan Yıldız.
Ne bu? Bu Türkiye maçı ana, takım değil.
Avrupa basınının manşetlerini süsledi bu hafta.
Ne öyle ya.
Ülke maçı bu.
Manşetleri.
Yoksa yani biz Fenerbahçeliyiz değil mi Cemo?
Yine kayıp çuvalı.
He. Türkiye maçı ya. İzlemeye gitmiş.
Sadi.
Öyle şeyler söylemeyin bak yayındayım. Yarın sizi almasınlar bak. <laughs> Bak sonra kapıya gelirler derler bak ne dediniz.
Sadi. Sadi. Sadi lan.
He?
Röportajlarımız olacak.
Bu arada Cemo çok tatlı, yemin ederim erkekler görse bayılır. Allah'tan görmüyor. Saklıyorum Cemo'şu.
Sen de popo oynuyor.
Yo ben oynamıyorum.
Bu arada muazzam geçti ilk rakibini. İkincisi geldi. Yerde kaldı.
Vay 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 vay. Bende varsa bende var.
Top bizde.
Kusma lan.
Kararı var.
Armut. Ne kusuyorsun?
Aşu.
Cemo yeter aşu aşu ne lan bu?
Hı.
Allah Allah.
Tatu.
Fatu.
Hı.
Duvara.
Gece derde sen andım. Diyar diyar.
Neden Lokoş
Cemo çok şanslıyım bir iyi bir abisi var. Teşekkür ederim Tülay, sağ olasın. Arkadaşlar videoları izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Cemoş'un uykusu geldi. Ben onu bir ayağımda sallayayım. Emziğini vereyim.
Sus kolike.
Yatsın kendine.
Barış.
Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay. El kol hareketi yapma, seni gıdıklarım.
<laughs>
Allah Allah.
İkinci kat.
Hadi bay bay. Yazık kalp yapıyor.
<laughs>